Sandisk fotoğrafçılık ipuçlarımızda bu bölümde yansıma efekti yapacağız. Normalde bu efekti siz Photoshop'la veya benzeri bir programla verebilirsiniz ama bizim işlerimizi kolaylaştırmak için tabii ki de bunu çekim anında versek daha kolay olur. Bir seferde işi bitiririz. Bunun için iki tane alternatifimiz var. Bir tanesi ayna. Zaten aynanın kendisi yansıtıcılık özelliği nedeniyle işimizi çok kolaylaştırıyor. Objemizi üstüne koyduğumuz zaman birebir yansımasını elde ediyoruz. Tabii bu ayna olduğu için etrafı da üstünde yansıtıyor. Bunu halletmek için şöyle bir siyah karton, bu farklı bir renk de olabilir ama siyah da olabilir. Bunu üstüne doğru tutarsanız yansıttığı yere doğru bir anda zaten zemin yansıttığınız objenin rengini alıyor ve düzgün bir fotoğraf elde ediyorsunuz. Eğer bu yansıma sizin için çok fazlaysa o zaman da şu tarz bir camı alıp altına yine siyah bir zemin koyduğunuz zaman üstüne koyduğumuz obje yine yansıma yapıyor ama bu defa yansımanın şiddeti daha az diye aynaya göre, çünkü birebir kendisini görmüyoruz. Daha hoş olduğu zamanlar da olabilir. Artık bu sizin çektiğiniz ürünün özelliğine ve sizin zevkinize kalmış bir şey. Bu iki basit yöntemle yansıma işini yazılımsız halledebilirsiniz.